Menengiç. Çitlembik dedikleri. Menengiç kahvesi bundan yapılıyor. Çerez gibi tüketebiliyorsunuz. Gelmişken toplayalım. Menengiç kahvesi yapalım. Bir yerde görmüştüm. Böyle poşeti sokup da topluyorlardı. Aynen. Tek tek elde toplamak zor.
Bu kadar toplayabildim. Şimdi bunları ayıklamam gerekiyor.
Oo, çok süper bir aroması var. Çok harika oldu.
Hatta bir iki çekirdek içine kalmış. Ama bile harika bir aroma bıraktı ağzımda. İki türlü yaptık. Bir tanesi macun kıvamında oldu. Diğeri toz halinde oldu. Sadece yeşilleri kullandığımız macun kıvamında oldu. Yağlı olduğu için. Karışık olanları yaptığımız toz halinde oldu. Tabii ben bunu fazla kavurdum. Diğerini çekim yapayım derken siz bu kadar fazla kavurmazsınız. Bu da kahvemiz. Görüşmek üzere.